Geçtiğimiz günlerde hastalığı sebebiyle çevredekiler tarafından Uludağ Üniversitesi'nin hayvan hastanesine getirilen yavru köpekle peşini bırakmayan anne köpeğin kavuşma anı kameraya yansımıştı. O köpek diğer yavrularını da alıp hastane bahçesine getirdi. Veterinerler de hayvanlar için yuva yaptı. Uludağ Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi Hayvan Hastanesi'nde yaşanan bu durumun ardından anne köpeğin hastanenin çevresinde sık sık görülmeye başladığı dikkat çekti. Duyarlı insanların ve hekimlerin kendisine yardım etmesini fırsat bilen anne köpeğin diğer yavrularını da alıp üniversiteye yuva bellediği fark edildi.
Anne köpek hani on birden gece üçe kadar aslında kapının önünde bekledi. Biz annesi olduğunu düşünmüyorduk başta. Dedik herhalde aç. O şekilde hani yemek verdik, yemedi ama hala hani bağırıp bekliyordu. Sonra kapıyı açtık, bakalım dedik hani yavrusu mu diye. Zaten o şekilde yavrusu olduğunu anladık. Annesini emmeye başladı ve yavrusunu aldı gitti. Ee, şu an çocuklar burada kalıyor. Dört yavru totalde. Burada yaşıyorlar. Buradaki öğrenci arkadaşlar beslemesine yardımcı oluyor.
Burada çalışanlar tarafından bakılan yavru köpekler sahiplendirilecek.